Esselamu Aleyküm. İşimiz hayırlı olsun. Ömrümüz hayırlı olsun. Zikrimiz, her şeyimiz hayırlı olsun inşallah. İlk siparişimizi yaptık. 15 tane pide. Elhamdülillah bitirdik. Evet. 15 pideyi bitirdik inşallah. 13 çıkmış. İkisi de burada inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Subhanallah. Subhanallah. Allah zikredelim. İşimizi güzel yapalım. Allah bizi sever inşallah. Şefim, 15 pide hazır. Memduh Bey, 15 pide hazır.
Tamam.
Hadi kurbanım. Çağır gelsin, yok çağır gelsin, sahibi gelsin alsın. 15 pidemiz hazır. Hazır abi pidelerimiz.
Poşete koymayın, şey koymayın.
Yok, sahibini çağır gelsin. 15 pidemiz var.
Bizim mi?
Sizin hazır.
Tamam.
Hepsi bak bal gibi yapmışız.
Sen nasıl?
Var mı başka bir isteğin?
Yok.
Senin ismin neydi?
Tugay Usta.
Gel Tugay Usta, sen bende hatıra kal. Allah sizden razı olsun inşallah.
Sağ ol ustam. Eline Çok güzel olmuş.
Nasıl, beğeniyor musunuz? Şu altına da bakalım bak.
Aynen.
Bak altına bakalım. Bak şu altına bakalım bak.
Bir tane koli falan var Abi çok iyi.
Bak şu altına bak. Afiyet şifa olsun.
Allah razı olsun.
Size afiyet olsun babam benim.
Sağ ol, eline sağlık.
Bir insan işini Allah'ı düşünerek yaparsa sıkıntı olmaz.
Aynen.
Allah sizi seviyor. Allah sizi korusun inşallah. Dua eder, dua bekleriz. Esselamu Aleyküm.
Tamam, şöyle te bu kağıdı saralım.